Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimizin bu kısmı 3 ilmekten oluşuyor. Modelimiz de 4 ilmek üzerine kuruluyor. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 22 ilmek üzerine kuruyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, 24 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Modelimizin başında ve sonunda 2 tane ters ilmek kullanıyorum. Modellerimizin arasında, yani iki model arasında 3 tane ters kullanacağım. Sadece modelimizin başı ve sonunda 2 tane ters ilmek kullanıyorum. 2 ilmeğimi bu şekilde sağa kestim. 1, 2 kere şişime ipimi doladım. 2 ilmeğimi de sola kestim. 2 model arasına 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 2 kere ipimi şişime doladım. 2 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. 2 model arasına 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. 2 kere ipimi doladım. 2 ilmeği sola kestim. 2 ilmek sonda ters örüyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Sadece sonda ve başta olacak. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizde 3 tane örnek çalışıyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz. Bir ilmeğimi ters ördüm. Burada ilmeklerimizi ters örüyorum. Bu ilmeğimizi de bu şekilde alarak ters örüyorum.
3 ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizin ön yüzünde ters örmüştük. Arka yüzünde 3 ilmek düz örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm bir tane. İkinci ilmeğimi de ördüm ve üçüncü ilmeğimi örüyorum. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmek düz. Modelimizin ön yüzünde düz ördüğümüz ilmekleri de ters olarak örüyoruz. Bu ilmeğimizi de bu şekilde döndürerek alıyorum. Ters olarak ve 2 ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. 2 ilmeğimi de birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 tane ilmek ters örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırıp 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada da yine aynı şekilde arttırıyorum. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde. Ön yüzünde ters ördüğümüz ilmekleri düz, düz ördüğümüz 4 ilmeğimizi de ters örüyoruz. 3 ilmek düz, 4 ilmeğimizi ters örüyoruz ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı ilk etapta başladığımız gibi tekrar model kuruyoruz. 2 ilmeğimizi birlikte alarak sağa kesiyorum. 2 kere şişime ipimi doluyorum. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. 2 kere şişime ipimi doladım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. 2 ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Bir ilmeğimi ters ördüm. Ajurumuzu da aynı şekilde ters örüyorum. Bu ajurumuzu da bu şekilde döndürerek buradan alarak ters örüyorum. 4 tane ilmeğimi ters örmüş oldum. 3 tane ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde bir ilmeğimi ters ördüm. Ajurumuzu da aynı şekilde ters ördüm. Ajurumuzu da bu şekilde şu şekilde alarak ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekrar modelimizin kurulumunu bitiriyorum. Bu sırayla kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters arttırdım. 2 ilmeği sola kestim. 2 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 tane ilmek ters örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 ilmek ters örüyorum. Arttırdım. 2 ilmek sola, 2 ilmeği beraber alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi düz, 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 model arasına 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğimi düz, 4 ilmek ters. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.